Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bakın ben ne buldum canlarım. Sultanlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ha yaza Efe bak. Aa, bir seksen beş. Kaç tanesi? on iki mi oğlum? on iki.
Bir tanesi.
Yok bir tane. Ha böyle bir tanesi.
Yok, ein zwei ya.
Ha böyle mi?
Dur.
<coughs> Marulcuklar ey kız.
Yo, hepsi bir seksen beş.
Değil mi?
Ya.
<clears throat> Baban da geçen bir pazarda bir alacağım.
Al istersen bir tane.
Bir, ama nereye koyacak? Bir şey de almadı ki.
Araba orada da.
Ne? Hangisinden alalım oğlum?
Çok güzel, ha bu güzel göründü. Göründü.
Ha bu da güzel Efe. Ha bu kıvırcık bak. Ha bu ha bu. Ha bunda daha iyi yani. Bunda daha cansız.
E al o zaman.
Al. Bir tane mi alalım?
Al.
Bir de senin dediğini alalım. Sen hangisini dedin? Ha bunu alalım. Bakın ha bunun modeli de daha da güzel bak.
Ya başka bunun nasıl bak.
He o da bunda. <clears throat> Bak orada da tohumlar var. Bunlar ne yap biliyor musun annesi? Ama alırlar onlar Efe. Ha, öyle dursun o zaman. Bak ha burada da tohumlar var.
Az bekle.
Buradayım aşkım. Anne kuzusu.
Yok öyle deme.
He?
Onu deme.
<clears throat> Bak fasulye tohumları. Ha bu kadar mübarek bir fasulye ki ha bak. Hamdan da alsam bir tane. Acı yer mi? Rot şimdi. Pronk boğunu. Fasulye tohumum var da bu Almanlar bak ha bunlar güzel değil. Bunları sevmiyorum. Ama bu bence güzel olabilir. Ha bundan alayım bir tane çok. Ispanak. Her şey var bakın. Aa, benim aldığım fidanlar.
Ana arkaya geçiyor.
Tamam annesi. Bunlar çiçek. Soğanlar indirimde. Sıvı. Sıvı sıvı. Domates var. Soğanım var. Heh. Heh. Bakın Efe koymuş karton teyzeleri koymuş. Erkek ya. Heh. Ben tutayım.
Yok.
Bakalım ne var ne yok. Seviyorum ben burayı. <clears throat> Tencere tava kuşkanı. Havana bak Efe ne iyiymiş bak. on euro.
Bunlardan var benim.
Al sen.
Ne yapacaksın annesi?
Bizim şeyde duruyor ya.
E var bizim ama orada. Bundan var sizin. Onu ben yıkayırım aşkım.
Yes.
O yıkanay. Bak ha buna keser. Ee, ha bundan da güzel çapı olur ha.
Ya bu güzel göründü.
<clears throat> Bu ne?
Lamba.
Nereye takacak bunu? Nereye takılıyor?
Duvara.
Ben ha bunu sevdim Efe. Ha bak habilesi var.
Ne?
Habilesi var. Trabzon'un Hasan abi şimdi gördüğümü bunları sevecek.
Abi iyi.
Ha bu, ha bunu ne yapacak? Ha bu yamuk baş. Ha bu iyi ya, bundan şeyi bile yapılır çapada. <coughs> On euro mu? Kaç lira? Kaça da bilmiyorum.
Değil ya.
Ha bu iyiymiş ha bu.
Abi abi sekiz euro.
Sekiz mi?
Ya.
Sekiz euroymuş canlar.
Al sen.
Ağır işte biraz. Keser, çek, abile yaparken yorulun.
İşte onu diyorum.
Ağır da. Doğru değilsin. Hadi. <clears throat> Sandalye yüzleri. Bak Efe sizin oraya abone alalım abi, güzelmiş. <laughs> Niye ola? Alsan ne olur? Onlara fidan ekiyor. Bunlardan aldık.
Var mı bizim?
Ne? Var. Var aşkoşum var. Sizleri de gezdirelim. Efe git onu bırak al kasanın yanına da gel taşıma onu, yürü annesi.
Hı?
Git git.
Ama kasa o arkada.
Ha?
Zaten.
Ama böyle gide gide taşıyacağını ver bana da.
Tamam. Abi ne?
Şey kürek. Şöminelerden falan alıyor ya kül. Onda.
Ha bak kabın elektriklisini diyor. Abi aslında iyi lazım olur babaya.
Nedir o?
Yapacak.
Ya bakalım.
Ha bu nedir? Fırın kağıdı mı? <clears throat> Fırın kağıdım yok.
Ana.
Ama bu, ha, bu fırının içine serilir. Ha? He, Efe abi ne güzelmiş.
Bu hortumu bağlıyorum buraya, bile ıslatıyor.
Bakın.
Sonra bıraktığında da su kesiliyor.
on beş euro ama oğlum.
Ya anne baksana.
<clears throat> Ama acı oğlum bunu babanın yapması lazım. Bu tazikli olmayan suyu da kaldırmaya bak. Babana diyelim de gelsin buraya. Ana döner de var burada Efe. Döner baş. Bak.
Ablaları daha iyi.
Bak. Babana diyelim de iş çıkışı gelsin buraya da onlara baksın.
Ne güzel ha.
Neyse güzeldirler.
Bir de sağlam bak.
Demirden. Ama işte bizim suyumuz az ya, bunu döndürmeyebilir anneciğim. Çek resimlerini.
Bu, buna olur.
Hamdan çek resmini.
Bu suyu dolduruyor çünkü.
Resimlerini çek bakalım babana.
Ama buna güç lazım.
Ya da videoda görür. Dur videoda görür. Aha. Biri ha bu. Erdoğan iyi bak. Biri ha bu. Efe çekeceğim mi?
Peki. Niye?
Çek o zaman. <clears throat> Gagalar gagalar açılmasın aralar. Hı. Ha bundan bir tane alabilme şansım var mı? Alayım. <clears throat> Pizza malzemeleri. Yağlar. bir yetmiş dokuz. Turşular. Bu tarafta böyle sular var. Hı. Erdoğan Bey buraya gelsin bakalım. Ha, onları beğenirse alır. <clears throat> Ondan var bizim. Bahçede var anneciğim. O kadar seviyor Efe ki böyle bahçede. Evde de aynı Efe. Dirlik düzenli o çok seviyor. Her şeyimiz olsun. Bayılıyor bayılıyor çocuğum. Yavrum. Onlar da böyle kolunu tutarsın Efe herhalde gıt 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 yürüyorsun da. Yaşlandık mı alısın bunu? Yaşlanma bekleme. Biraz daha alabilirsin Efe. <coughs> Kum.
Ana.
Ha. Kadın el bezi nasıl bir şey acaba?
Oha.
İyi değil, kötü de değil ama çok da hoşuma gitmedi. Diş fırçası.
Ya diş fırçası.
Efe diş fırçası alıyor teyzeleri bakın. <laughs> Eşek dişi mi fırçalayacaksın Efe? Ula. dört doksan dokuz. Onlar ne tatlı bak. Mumiye. O nasıl atmaktı Efe?
Ne?
Elindekini.
Karton da.
Olsun.
Fiyat var içinde.
Olsun, gene de atmayalım anneciğim.
Ha baban aradı.
Ne bu?
Hem de daha ucuza.
Ne bu?
Bisiklete. Arka ve ön lamba.
Hmm.
dokuz euro.
Bak Erdoğan bisiklet gel al. Bisiklet lambası <laughs> bisiklet gel al. Tekerlek. Erkekler. Şaban abi. Ondan sonra Cime. Evet, izleyen abilerimiz. Baksınlar. Buralardan şeker meker biz almıyoruz canlarım. Şöyle. Oralarda da ağaç mağaç çiçekler var. Dur sıralan gidiyorum abi. Hı.
Bu ne?
Ola Efe. Biraz daha dondurma çıkacak. Dondurma yiyecek. Dondurmam kaymak. Bak. Tavalar, tencereler. Yok yok. Hı. Kaplar, alüminyum, bakır. dokuz, on iki eurodan dokuza düşmüş ha bunlar. Çift kişilik. on beş euro. Hı. İş kıyafetleri. Burası iki euroluk bölüm. Zıvay euro, zıvay.
Aa, baba taktıydı ya şeye. Uçurtmaya.
Hmm.
Ama on iki yüz elli metreydi.
Babanınki.
Ya.
Mudara bir şey almaz.
Uçurtma daha görünmüyor.
Domates var, bostan var, marul var. Olmayanımız bostan var.
Var mı?
İki tane akşam aldık annesi. Pırasa var. Bunu almam. Patates var. Hmm. Bakın.
Gene ondan al. Yerine da o şeyi yaparsın.
Nedir o? Havuç mu? Çok o ama annem. Poşetlerde olanlardan bakalım var mı? Onu bitiremiyor.
Ya bundan var mesela. Al. Yok biz yerim.
Ha?
Ben yerim abi.
Ama yeme de bak. Yerim değilsin, hiçbir şey yemiyorsun Efe.
Bir kilo.
Bir kilo.
Ya.
E tamam, havuç tarator seviyor. Elif teyzesi yaptı ya. <clears throat> Ha Ayşenur. Ayşenur kasada. Koy kasanı kenarına oğlum, taşıma onları, yürü. Yoruldun anneciğim, yoruldun. Aç karnına, aç karnına taşıyorsun onları Efe'm. Bunların hepsinden akşam aldık canlarım. Buranın sonuna geldik. Tüken bitti. Koydun mu aşkım? Tamam.
Ya bitti zaten. Aha var. Var.
Ayran.
Ya.
Ha bu da ayran ha bu.
Bunlar başka.
Tamam, daha alma, daha alma. İyi içersin gene alırsın oğlum. Altı tane mi aldın? Kaç tane?
Dört.
Tamam, Türk bakkalından alırız bunları daha iyi yani.
Ist das letzte. Ich würde dann schon Geld holen und dann komme ich nochmal her.
Haydi şimdi gidelim. Evet teyzeleri, biz Efem'den alışverişimizi yaptık. Fidanlarımızı aldık, ayranlarımızı aldık. Çikolatalarımızı aldık değil mi oğlum? Yiyeyim abi buyucukları. Paşam. Şimdi evimize doğru canlarım gidiyoruz. Efe'yi okuldan aldım yavrucuğum. Dudacıklar öldü, bembeyaz diyeyim onun balları. Ah, bu da bugünlük böyle atabileceğim bir alışveriş. Oğlumla alışveriş videosu olsun. Kısa masa idare edeceğim.
Akşam Allah nasip ederse çok isteyeceğiniz, sorduğunuz, istediğiniz bir video gelecek inşallah. Şöyle iki haftadır sorduğunuz sorulardaki videomu hem cevaplayacağım, hem anlatacağım, hem de göstereceğim canlarım inşallah. Hem de bilgilendireceğim. Allah nasip ederse, kısmet olursa. Abi araba yandık Efe ya, hocam açalım hadi. Sen ne yap bileyim, sen eve gitti bileyim uyu.
Nein.
Niye? Oğlum uyu da dinlen de.
Nein.
Niye?
<laughs>
Uyku yok. Benim uşaklarımı hiç bilmem ki canlarım. İki tane de kızım da oğlum da. Allah olmayana da versin. Efe midem bulanıyor yani. Aç aç sakın sıkma annesi. Ee, böyle çocuklar kendi kendine oynarken uyur kalırlar da.
O yok ben.
Veya e, oynarken uyur kalırlar. Ya da ne bileyim hasta olan bebekler, ateşli olan bebekler bazen uyurlar ya da büyüdüler mi? Ben hiç görmedim. Efe, Zeynep bir kere olduydu değil mi?
Zeynep'te oluyor. Bir kere değil, daha çok oldu.
Hayır bebekken. Halının üstünde oturma odasında ellerini yaptı, yüzüne koyduydu, poposu havada uyudu kaldı. Hatırlar mısın?
Ya. Telefon bakardık kendi uyurdu hatta. Ben de bir kere bile olmadı öyle.
Ama Efe asla canlarım. Efe lan yirmi saat yolculuk yapın yok. Bebekken de aynıydı. Emzik yok, biberon yok. Hiçbir şey almadı. Hiçbir şey. Bu var ya bu. Su uyur, düşman uyumaz. Dilimin açtı Efe dilimine. Bir tek şeyi koydu sıraya. Havuç taratoru. Bugün onu yapacağım. Allah nasip ederse.
Yap pilav yap, salata yap.
Ama pilav var. Akşamki pilavdan duruyor. Yemek yok oğlum. Bir yemek yapmak lazım.
Tavuk.
Ya bırak yap tavuğu ya.
Doch.
Yok.
Doch.
Ben tavuk pişirmem. Pişirecek olan pişirsin kendi. Al babam pişir.
Aa, o şey yapar belki baba.
Hmm.
Vardı ya dün. Makarnalı bir şey.
Ha.
Bak baba.
Bir şekil makarna.
Üstüne de tavuk.
Onun üstüne tavuk. E baban yapsın onu bugün. Ben yemeklerimi ayarladım.
Kendine yap, mantarlı yapacakmış.
Mantar koyacak da. O hiç yenmez.
Ya kend
Beşamel soslu tavuk. İçinde abla uzun.
ya kendine öyle yapacak. Bize başka. Mantar.
Ben zaten hiçbirini yemeyeceğim. Allah'a güç gitmesin de daha tavuk duyasım yok. Vallahi yatarım kalkarım tavuk bizler. Yapmasaydın bunu bana keşke. Arkamda da araba var. Hmm. Teşekkür ediyorum. Bak bayan olduğum için bana öncelik gösterdi. Allah razı olsun. Evet. Ben de yaparım güzel bir mercimek çorbası. Tamam. Değil mi Efe?
Hı.
Diba dün akşam Efe anne. Seninle bu yemekleri niye çok tatlı yanay?
Çok lezzetli diye yaparsın anne. Değil mi oğlum, ben ona sevgimi katıyorum. <laughs> Gülüyor gülüyor. Ay Allah da bugün hava çok güzel ya. Bu kadar güzel bir gün olur mu Allah'ım?
Haftaya da böyle, öndeki sonraki de hafta öyle.
Vallahi yapacak sizlerle inşallah piknik.
O şeye girdik ha, Frühling'e.
Frühling ne?
Yazdan önceki mevsim.
Yaza giriyoruz ya.
Ya, ya işte.
Anam anam Efe Efe arabaya dikkat.
Biliyorum.
Canlarım benden bu kadar bugünlük. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşamki yemek videosu ama akşama çeker miyim çekmez miyim? Akşamki yemek videosu diyorum. Akşamki video yemek Erdoğan'dan gelecek ama çekersek atarım bunu size. Belki yarın öyle de.
Onu çeksin bence.
Çeksin değil mi? Çok güzel bir yemek.
Çok güzel yapılıyor bir de.
Bunları alma annesi, marulları alma.
Ne alacağım?
Marulları koy o yere. Bunlar bahçeye gidecek. Eve ne işleri var?
Tohum da mı?
Tohum da koy. Heh.
Bunlar evet.
E bunlar ev.
O kek arabada.
Bunu da al. Yok bunları alalım ev. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Akşamki videomu beklemede kalın canlarım. Hoşça kalın.